Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Şanlıurfa Akçakale'den seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi de Akçakale Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı'nın konuğuyuz. Yanımızda başkanımız Mehmet Kartal bulunmakta. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhaba, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik. Sorunlarımız nelerdir bilmek istiyoruz.
Evet, efendim çok teşekkür ediyorum. Böyle bir imkanı bize yarattığınız hep özellikle kanalınız ve Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bütün insanlara saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun.
Evet, malumunuz 2010 yılında bizim Akçakale Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı'nı daha önceki yönetim kurulu başkanı arkadaşımızla seçimle almış olduk. Fakat maalesef işte 2010 yılından sonraki Suriye Cumhuriyeti'ndeki iç savaş nedeniyle bazı olumsuzlukların oluşu, bazı esnaflarımıza da yardımcı olamadık.
Evet.
Bunun da üzüntüsü içerisindeyim. Çünkü iki devletin karşılıklı olması ve Suriye devletin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki sınırlarına sıfır olması hesabıyla haliyle Suriye'deki insanların bizimle birinci derece akraba olmara hesabıyla gerçekten de esnafımızla yakından ilgilenemedik. Çünkü hem esnafımız bu konuda mağdur olmuştu hem de bizim Suriyeli insanlarla muhatap oluşumuz, insanların özellikle Suriye'den gelen yaralı insanların yaralarına deva bulmak şartıyla bazı hizmetlerimiz oldu.
Kesinlikle.
Bu konuda da ilçemizdeki bütün esnaflarımızı ihmal etmiş durumdayız. Fakat inşallah bu Beşar Esad'ın girişinden sonra inşallah temin ediyoruz ki gerek ilçe esnafımızın gerek bölgemizin bütün sorunlarına yakından ilgileneceğimizi daha önce arkadaşlarımıza söz vermiştik. Ama her şeyden önce Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin komşularıyla özellikle barışçıl yollardan bu Suriye Devleti'ndeki savaşın ve akan kanların durulmasını temin ediyoruz. Tabii ki Suriye bizim için önemli bir devlettir. Suriye Cumhuriyeti Devleti özellikle Irak Cumhuriyeti çünkü sınırlarımızın içerisinde ve sınırlarımızın komşu olma hesabıyla bizim için çok önemli. Artı bizim bu insanlardan Osmanlı'dan sonra bizim akrabalıklarımız başlamıştır.
Evet.
Kız vermiş, kız almışlıklarımız var.
Evet.
Birinci derece akrabalıklarımız var. Tek temennimiz bu Beşar Esad'ın bir an önce gidişi ve İsrail'in bu olaya onay verişinden sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne zarar gelmeden bu savaşın kansız bitmesini temin ediyoruz.
İnşallah diyoruz. Gerçekten de güzel teminatlarınız, dilekleriniz var.
İnşallah.
Bizlerin de teminatları ve dilekleri bu doğrultuda. Peki şu anda esnafımız gerçekten zor günler ve zor sıkıntılar yaşamakta. Biz de buna şahit olduk. Görüntülerden de anlayacaklar ki izleyicilerimiz. Şu anda tamamıyla burada yerli halktan çok Suriyeli var.
Zaten malumunuz bizim ilçemiz özellikle nüfus olarak daha önce ilçemiz 40 bin nüfusluydu. Şu an ilçemizin şehir merkezi nüfusu 100 bine dayanmaktadır. Malumunuz ilçede Süleyman Şah Dinlenme Konaklama tesisleri mevcuttur. Bunlarda 30 binin üzerinde insan barınmaktadır.
Evet.
Bunun haricinde ilçe merkezinde maddi durumu iyi olan insanların kendi kendilerine ev kiralama olayları vardır. Ev kiralayan insanlar da halen şehir merkezinde ikamet ediyor. Buna yakında 15 bine yakın da insan hem ev kiralamış hem akrabalarında ikamet etmektir. Yani şu an şehir merkezi nüfusumuz 100 bine tekabül ediyor. Fakat esnafımız için bir olumsuzluktur. Neden olumsuzluktur? Çünkü Suriye'de gelen insanlar hepsi maddi durumu iyi olmayan insanlar burada kalmıştır.
Evet.
Haliyle biz onlara bakmakla mükellef. Biz derken Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Akçakale halkı bunlara bakıyor. Ama inşallah bir an önce bu savaşın bittiğinden sonra daha güzel şeyler olacağına inanıyorum. Fakat esnafımızın bu karabalık nüfustan etkilendiğindeki bir olay daha var.
Kesinlikle.
Çünkü bu insanlarımız tam alışveriş yapamıyor. Çünkü neden alışveriş yapamıyor? Burada kalan yabancı uyruklu Suriyeli hemşerilerimiz, Suriyeli soydaşlarımız, akrabalarımız maddi yönden yoksun insanlar. Bundan dolayı esnafımıza hiçbir bu karabalığın, yani bu fazla nüfusun ilçemize hiçbir getirisi, ilçemizin esnafına hiçbir getirisi yoktur.
Evet.
Ama esnafımızın şu an en çok etkilendiği de nokta özellikle malumunuz esnafımız Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaları hesabıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vergi verme mükellefiyetindedirler. Fakat vatandaşlarımız, özellikle esnaflarımız hem vergi veriyor hem Bağkur primi veriyor. Fakat devletin en büyük yanlış yaptığı bir olay var. Bunu da şöyle açıklamak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan, özellikle Akçakale'deki bu savaştan etkilenen esnaflarımızın şu an prim Bağkur borcu dediğimiz Bağkur borçları primi aylık olarak hesaplama yaptığımız zaman her bir esnafımız ayda 330 lira prim borcu veriyor.
Evet.
Bu arada da prim borçları gerçekten esnafımıza büyük bir külfiyet getiriyor. Bu külfiyetten dolayı haliyle hem esnafımız hem vergi veriyor, hem Bağkur prim borcunu ödüyor, hem odaya olan aidatlarını ödemek zorunda kalıyor. Tabii ki oda aidatları bizim için bir zorunluluk da olmayabilir. Çünkü biz haliyle esnafımızı burada kollamak zorundayız. Kötü günün dostuyuz.
Evet.
Biz o insanların başkanlığını yaptığımız bir oda başkanlığımız var. Ama devletin acilen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde acilen gerek Urfa bölgesinin, yani Şanlıurfa bölgesinin Bağkur priminde düzeltme yapması lazım. Çünkü bir çiftçi en azından çiftçi Bağkur'una endeksli yapması lazım. Örnek olarak bir gün bir çiftçimizin aylık Bağkur primi 160 ile 180 lira iken esnafımızın da burada 330 ve 350 liraya kadar çıkmış bir prim borcu vardır. Aylık borçlar vardır.
Evet.
Bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden özellikle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın ve Şanlıurfa Milletvekilimiz Sayın Faruk Çelik'ten tek istediğimiz olay bu. İnşallah önümüzdeki günlerde kendisine biz yazılı olarak, oda olarak Yazılı olarak bildirmiştik. Meclis gündemine alır ve bu esnafımızın aylık primi ödemelerini 330 liradan 180 lira düşürmesini temennisini ediyoruz. Bu konuda en azından esnafımızı gerek Suriye Savaşı'ndan almış olduğu darbeyi, gerek Suriye Savaşı'ndan almış olduğu maddi imkansızlıklardan dolayı yaşamış olduğu sorunları bir teselli olmak amacıyla bir indirim yapması lazım.
İnşallah diyoruz.
Ayrıca da ilçemizde zaten savaştan sonra bir ilçemiz 1946 yılında kurulmuş bir ilçedir. Elektrik sorunları var. Esnafımızın günlük elektrik sorunlarında çok işlerinin kırıldığını görüyoruz. Bunun akabinde elektriğin haricinde esnafımızın ilçe bazında hem belediye ile sıkıntıları var. Belediye ile sıkıntıları da şu, Hayla Belediye Başkanımız tabii ki bunların açılış ruhsatlarında bazı resmi evrak dediğimiz resmi evrakların tamamını istemektedir. Fakat esnafımızın çoğunun kiracı olması hesabıyla bölgede iş yerlerinde çok iş yerlerinin tapusunun veraset olması hesabıyla bu insanlar açılış ruhsatı alamıyor. Açılış ruhsatı alamayınca hayli esnafımız istediği yerde iş yerini kuramıyor. Ve ilçemizde malumuz 1946'da kurulmuş bugüne kadar bir ilçemizdir. İlçemizde şu an şehir merkezi nüfus daha önce bahsettiğim gibi şu an şehir merkezimiz 80 bine dayanmaktadır. Esnaf olarak Harran ilçemizin esnafları ilçemize kayıtlı olma hesabıyla yani bunu diyebilirim ki resmi olarak 7000'e yakın bir üyemiz var.
Çok da ciddi bir rakam.
Evet, ciddi bir rakamdır ve bu 7000 üyemizin 5000'i şu an aktif. 5000'i geri kalan 2000 üyemizin Suriye Savaşı'ndan dolayı iş terki verdiler. Bunun akabinde ilçemizde esnafımızda bir sorunlardan bir tanesi daha kaldı, onu söylemek zorundayım. İlçemizde Çıraklık Eğitim Merkezi bulunmamaktadır. Çıraklık Eğitim Merkezi denince, evet, Çıraklık Eğitim Merkezi olunca haliyle bazı esnaflarımızın kendi branşlarını icra etmek için malumunuz sertifika alması zorunluluğu var.
Çok büyük bir sıkıntı. Evet.
Sertifika olmayınca o esnafımız bu işi de yapamıyor. İnşallah önümüzdeki günlerde gerek ilçe kaymakamımıza, gerek ilçe Milli Eğitim Müdürümüze, gerek il müdürümüze bu konuyu şifayen ve yazılı olarak bildirdik. Önümüzdeki günlerde ilçemizde Çıraklık Eğitim Merkezi'nin açılışını inşallah gerçekleştiririz. Çıraklık Eğitim Merkezi açılınca halen bazı esnaflarımızın kendi branşlarını icra etmek için sertifikalarını alacaklardır. Bu konuda da söyleyecekleri bunlardır.
O zaman şöyle söylemek istiyorum. Gerçekten Akçakale Esnaf Odası Başkanı olarak siz buraya çok katkı sağlamışsınız. Bunu görüyoruz ve hala bir çaba var, hala bir iyileştirme var. Bunun için de biz sizlere teşekkür ediyoruz Türkiye adına, buradan hem izleyenler adına çok teşekkür ederiz. Umarım emeğiniz daim olur diyoruz.
İnşallah.
Son olarak hedeflerimizi öğrenmek istiyorum.
Şimdi son olarak gerçekten son olarak hedeflerimizden bir tanesi inşallah tek temennimiz Suriye Savaşı'ndan etkilenen özellikle bu Suriye halkının bir an önce bu savaşın bitmesi temennisiyle.
Evet.
Fakat esnafımızın da mağduriyetinin önlenmesi hesabıyla inşallah gerçekten de bir gerçek daha var. Esnaflarımız sabırlı insanlar, örfüne, adetine sadık olan insanlar hiçbir zaman maddi imkanları ön planda tutmadılar.
Evet.
Bütün esnaflarımız bir an önce bu Suriye Savaşı'nın bitmesini temenni ediyorlar. Ben de sizlere ve yönetim kurulunuza bize böyle imkanı tanıdığınız için hepinize teşekkürler ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Çok sağ olun. Gerçekten bizleri burada konuk ettiğiniz için bizler sizlere teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Şanlıurfa Akçakale'de bulunan Akçakale Esnaf ve Sanatkarlar Odası'ndan seslendik. Başkanımız Mehmet Bey gerekli bilgiyi aktardı. Gerçekten barış istiyoruz, huzur istiyoruz. Esnafımız da huzur istiyor. Söz Merkez Stüdyolarına.